Artık resmi, Kevin De Bruyne, Manchester City'de devam etmeyecek ve Galatasaray, Belçikalı yıldızın imzasının peşinde. Kötü geçen ve fazla öne çıkamadığı bir sezonun ardından Manchester City kadrosunu yenileme yoluna gitti. Kyle Walker'ın gönderilmesinin ardından İngiliz kulübü uzun yıllar başarıyla forma giyen Kevin De Bruyne'le de yollarını ayırdı. 10 numara arayışında olan Galatasaray, City'nin yıldızını bu rol için mükemmel bir isim olarak görüyor. Galatasaray sadece Süper Lig'de değil, Şampiyonlar Ligi'nde de ilerlemek istiyor. Bu doğrultuda Kevin De Bruyne gerçekten kadroya çok fazla kalite ve tecrübe katabilecek bir oyuncu. De Bruyne, bonservis bedeli olmadan gelebilir. Ancak Galatasaray için en büyük engel oyuncunun 20 milyon euro civarındaki maaşı. Bu nedenle, bana göre bu transfer oldukça zor görünüyor.